Hepinize merhabalar arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber geçenki videomda Leon'un yüzünü size göstermiştim ya. İşte bugün bu Leon'u inceleyeceğiz. Yani bakın. Şimdi şöyle bir şey şey yapacağım size. Bakın. Normalde Leon bu şekilde. Neden böyle olduğunu size açıklayacağım bu videoda. Ee, arkadaşlar şimdi şöyle anlatayım. Bakın. Bu Leonlar var ya. Leon yüzünü asla göstermez diyorlar. Bakın. Leon yüzünü göstermez. Neden? Leon suikastçı veya ninjadır. Leon çok iyi bir ninjadır ama bunu kimseye söylemez arkadaşlar. Ve Leon bir suikastçıdır. Yani ninja gibi biridir. Bakın. Bakın bu. K kapşonu var ya. İşte. Bu da Leon'un gerçek şeyi. Yani K yani suikastçı olmadığı şey. Aslında Leon bu kalemun kostümü giyiyordu. Ve saçın ve şu şeyin şu şu dilin saç olduğunu sanıyorlardı ama aslında o saç değil. Bu saç. Bu bildiğimiz saç. Dil olsaydı bizim dilimizden bile daha büyük olurdu. Mesela muzun. Mesela bizim dilimiz öyle değil. Bu. Yani. Bakın arkadaşlar, bir sürü video atıldı Leon'un yüzüyle ilgili bir sürü bir video atılmış. Bu şekilde Leon. Ama ben de gerçek şeyini çok çok da bilmiyorum. Ama şey bu, bu, bu ağzımdaki galiba Leon lollipop şeyi. Ve Leon hiç kapşonunu göstermez diyorlardı ya. Ama burada göstermiş biraz. Burada göstermiş. Yani. Neyse arkadaşlar, videomu beğenmeyi, kanalıma abone olmayı unutmayın. Bugün sizlerle beraber Leon'un e, neden kapşonlu şey giydiğini size söyledik. Sizleri çok seviyorum. Hoşça kalın.